Bodrum'a Gelelim YouTube kanalından herkese merhabalar. Şu anda Dereköy'de, köy içerisinde bir projedeyim. Burası bitme aşamasına yaklaşık bir iki ay kalmış. Yani yüzde seksenin Aralık ayının sonunda, yani yılbaşında tamamlanacağını ve içine oturulabileceğini, bahçelerin ve peyzajın da ondan sonraki bir ay içerisinde, bir buçuk ay içerisinde biteceğini söylüyor proje. Zaten evlerde şimdi gezeceğiz. Bayağı bitmiş durumda. Böyle bir yerden çekim yapıyorum ki size hem alt katları hem üst katları gösterebileceğim. Ben öndeki bloğun üst katındayım şu an. Ve buranın içerisini gezeceğiz ama daireler birbiriyle ayrı, aynı. Burası da bir bahçe katı gördüğünüz gibi. Böyle üç tane, üçlü sıra dokuz tane burada blok var. Her blokta da altlı üstlü birer tane iki artı bir var. Şimdi içlerini gezip nasıl olduğuna bakacağız. Gördüğünüz gibi binalar tamamen bitmiş. Fiyatları uygun. Sıfır. İskan içinde içeriye başvurmuşlar. on on beş güne kadar iskanları çıkacak. Zaten iskana aykırı bir şey gözükmüyor. Hepsi binaların birbirine aynı. Gayet nizami, düzgün. Bu üst katın merdivenlerinin çıkışı. Bunun aynısı alt katta da var. Böyle içeri girdiğimizde sol tarafta bir vestiyer alanı var gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Şu solda bir odamız var. Burası böyle orman manzaralı. Denize de çok uzak olmayan bir nokta burası. Buradan yaklaşık üç dört kilometre sonra Gümüşlük'te oluyorsunuz. üç dört kilometre sol tarafa gittiğinizde de yol ayrımına geliyorsunuz. Ve oradan ister sol tarafa yukarı doğru e, devam edip merkeze doğru gidebilirsiniz. Midtown A V M'ye doğru. Aşağı doğru devam ederseniz de Turgut Reis merkeze gider. Buradan Gümüşlük'e doğru devam ederseniz ve sonrasında yaklaşık e, on dört on beş kilometre içerisinde de Yalıkavak'a gidebilirsiniz. Bu da yaklaşık Yalıkavak'a yirmi beş kilometre mesafede demek. Giriş katta sol tarafta gördüğünüz gibi böyle bir kendine ait balkonu olan bir odamız var. Ebeveyn banyosu burada yok. Böyle mutfak geniş konumlandırılmış duvarın dibine. Böyle de bir salon var. Salonun karşısında direkt bir terasımız var. Manzarası bu şekilde. Şu bizim gözümüzün gördüğü hali olarak değerlendirebilirsiniz. Burası en ön kottaki bloklar. dokuz blok, üç sıra, üç kot. Toplamda on sekiz adet böyle iki artı bir daire olan bir proje ve altı tane satılık kalmış. dört tanesi üst kat, iki tanesi bahçe katı. İkinci odamıza giriyoruz. Camlar büyük, güzel. Dışarıya direkt açılıyor. Bunda da ebeveyn banyosu yok.
Burada bir ortak banyo tuvaletimiz var ama küçük bir banyo tuvalet diyemem. Ortalama büyüklükte güzel. Şurada bir vestiyer alanı var. Buraya da açtığımızda çamaşır ve kurutma makinesi için bir yer yapılmış. Mutfak dolapları da bu şekilde. Daha fazla detay için benimle iletişim kurabilirsiniz. Gördüğüm kadarıyla evlerde klimalar firma tarafından takılıyor. Camları bir kontrol edelim, nasıl kolay ilerliyor mu? Evet, güzel ilerliyor. Doğramalar da kaliteli gözüküyor. Burası da projenin dışarıdan görünüşü. Burada yolun sonunda bu arada çok güzel bir e, bahçe var aşağıda. Hem kahve içebileceğiniz, oturup bir şeyler yiyebileceğiniz hem de çok güzel yürüyüş yapabileceğiniz bir yer var. Elektrikli aracınız varsa hızlı şarj istasyonu var. Yani bu aşağıdaki e, yapılan yer gerçekten buraya değer katan bir yer. Ayrıca ana yolda hemen şurada yukarıda. Kesinlikle yolun kenarındasınız aslında ama ses de yok. Gayet sessiz, nezih bir yer. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz projelerden çok ben de biliyorsunuz villa, denize sıfır veya deniz manzaralı konsepte yerler var. Böyle de bir müşterim için aradığım için çekmiş oldum size. İyi seyirler, umarım hoşunuza gitmiştir. Fiyat olarak makul düzeyde, sıfır bir villa, sıfır bir ev için makul düzeyde tavsiye edebilirim, konum olarak güzel.